Mantar tohumu daha önceleri yapılması çok zor olarak gösterilen bir tohum idi. Bizler ise gördüğünüz gibi basit bir şekilde bunu yapıyor ve sizlere de gösteriyoruz. Sizler eğer diyorsanız ki biz işsiziz, geçinemiyoruz, hemen bu tohumu öğrenin, paranızı kazanın, kendi işinizin patronu olun. Hem kendinizi kalkındırın hem de ülkemizi kalkındırın. Yapmanız gereken en basit adım, hemen pazarda istiridye mantarınızı alıyorsunuz. Eve getirip mantar tohum besiyerinizi hazırlıyorsunuz. Bizler sizlere gösteriyoruz. Hemen tohumunuzu elde edip işinizin sahibi oluyorsunuz.